Ramazan ayı ile birlikte zincir marketlerde kırmızı et fiyatlarında büyük indirim yapıldı. Kıymanın kilogram fiyatı üç yüz yetmiş dokuz liraya, kuşbaşının ise üç yüz doksan dokuz liraya sabitlenirken vatandaşlar ucuz et alabilmek için uzun kuyruklar oluşturdu. Normalde beş yüz ila altı yüz lira arasında değişen kıyma fiyatlarının üç yüz yetmiş dokuz liraya düşmesiyle özellikle İstanbul Haramidere'deki markette yoğunluk yaşandı. Çevre ilçelerden gelen vatandaşlar saatlerce sırada bekleyerek indirimli et aldı.
Kıyma ve kuşbaşı fiyatı sabit olduğu için özellikle burada halkımıza sınırlı sayıda verebiliyoruz. Biraz öyle bir, yani çok talep var. Günlük on beş yirmi tona yakın bir et satışı oluyor. Şu anda mesela et bekliyoruz, yetiştiremiyoruz.
Uygun fiyatlı et alabilmek için sıra bekleyen vatandaşlar fiyatların dışarıya göre yarı yarıya daha ucuz olduğunu belirtti.
Hepsinde var bence. Çünkü dışarıda sekiz yüz liradan aşağıya bir kıyma yok. Burada daha uygun fiyatı. Kuzu eti aynı şekilde. Emekli olunca değer. on beş dakikadır bekliyoruz herhalde, yirmi dakikadır. Nereden gelmiş peki? Sultan Gazi.